Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Bu sefer size başka bir dolandırıcı çetesinden bahsedeceğim. Yine yabancı numarayla +44 ile başlayan Ayla Işık diye birisi Telegram'dan yönlendirildim. Oradan başladık konuşmaya. Bana ne yapmam gerektiği anlatıldı. Şimdi burada slaytlar gezerken bunları durdurup aslında okuyabilirsiniz. Size her şeyin açık sunduğum için buradaki bir yazışmayı size paylaşıyorum. Önce sizinle Facebook'taki reklamlarla ulaşıyorlar. Reklamların altında bir ilerle butonu var. Bunlara tıkladığınız zaman oradan sizi WhatsApp'a gönderiyor kişiye. O kişi sizi de Telegram'da herhangi birisine gönderiyor. Aslında genelde aynı kişiler bunlar. İsimler değişiyor, fotoğraflar değişiyor. İçerik de şu, sizi bir uygulamaya gönderiyorlar. Bu uygulamada da shop diye bir şey de başlıyor. Gitti gidiyor üzerinde yazıyor ve size ürünler satın aldırıp güya oradan komisyon size veriliyormuş. Bu komisyonla ve para artışıyla bakın burada 2117 gibi bir rakam yüklendi. Böyle bir rakama kadar ulaşıldı. Size 4 kere tıklama veriliyor. Bu 4 kere tıklamadan sonra fiyatlar bazen 4000 oluyor, 8000 oluyor. Yatırmanız gerekiyor diyorlar. Ve sonra komisyonla beraber alacağınız söyleniyor. Ama bu görevler bitmiyor ki bitmiyor. Daha da fiyatlar artıyor. Düşünün ki kenarda paranız yok. Nasıl bu alışverişi gerçekleştireceksiniz? Ama bu yüksek rakamlara geldiğinizde tehlike orada. Para geri verilmiyor. Başka bahaneler bulunuyor. Sistem çalışmıyor deniyor. Bunun gibi bahanelerle sizi kandırabiliyorlar. O yüzden bu tür reklamlara itibar etmeyin. Sakın sakın hiçbir şekilde gidip de böyle reklamlarla kolay para kazanılıyormuş gibi yöntemleri, uygulamaları hiç hiç kullanmayın. Gördüğünüz zaman bu tür reklamlar, hatta bunları gidin şikayet edin. Facebook'un sayfasında şikayet etme var. Veya Instagram'da da bazen dolaşıyor bu tür reklamlar. Onları da şikayet edin. CİMER'e yazabilirsiniz. Ve savcılığa da gidebilirsiniz. Bunların bizim ülkemizden defolup gitmesi gerekiyor. Yani bu şekilde de açık olmaması lazım. Bakın şikayet vardı, bazı insanlar 50.000 TL'ye kadar zararlara uğratılmış. Aynı şekilde devam ettirdiğiniz zaman bu oyunu, ben bunu bir kumar gibi görüyorum. Benim de param kaldı. 1900 lira gibi bir ücreti kaldı. Ama başkaları da bu oyunlarla böyle tatlı gelip de devam ettirmesini sağlamasınlar diye böyle bir video çekiyorum. Herkes de ayağını ona göre denk alsın. Siz de çarptırmayın diye size bakın Bu şekilde bir video hazırladım. Zaten küçük rakamlarla başlıyorlar. Size diyorlar 100 lira yatırın. 100 liradan sonra da size para iadesi yapılacak. Evet, bir iade yapıyorlar. Sonra fiyat artıyor. Önce güvenini kazanıyorlar ama ondan sonra büyük rakamlarda sizi kötü hale getiriyorlar. Neyse, video bu kadar. Bu iş ilanları ile de insanlara Facebook'tan veya Instagram'dan ulaşıyorlar.